Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hep birlikte çantamı hazırlayacağız. Çünkü yarın okul var. Of, her zamanki gibi. O zaman hemen başlayalım. Önce şu açıda okuduğumu biliyorsunuz. O yüzden açı çantamdan şimdi onu yapacağım. İçinde ne olduklarını hepsini çıkartıp size göstereceğim. Çünkü içinde ne olduğuna alakalı hiçbir fikrim yok. Şöyle böyle minik bir kitabım var. Yani her an kızların özel anları da kullanmalık bir defter. Eski kılıfım. Şöyle çok tatlı bir kılıftı. Ama artık atacağım galiba onu. Küçük Prens kitabı var. Ara sıra okuyorum. Kaçıncı sayfada olduğumdan alakalı fikrim yok. Ama az kalmıştır okumama. 135. sayfadaymışım arkadaşlar. Bitirmek üzereyim. Az kaldı. Gene böyle parlak simli bir kitabım var. İçinde gene böyle fake okul oynarken kullandığımız. Bir ara gerçek yazı gibi yazmıştım. Onu göstereyim hemen. Çok iyiydi. Onu böyle morla yazmıştım. Gerçek yazım değil. Gerçek yazı değil arkadaşlar. Ama gerçek bir yazı türü gibi okunuyor bence. Ne yazdığımla alakalı fikrim de yok. Ama bence yazdığım gibi çok iyi güzel yazmışım. Maşallah ellerime. Gördüğünüz gibi her zaman sakladığım Sol de Janeiro, hiçbir zaman bunu söyleyemiyorum arkadaşlar. Sol de Janeiro diye bir markanın el kremi. Bayılıyorum. 68'in el kremi. 68'in bu arada benim parfümü de var. Zaten şimdi 91 de beni orada bekliyor. Beni al, beni al diye. Şöyle sürelim biz de elimize güzelce. 7'den itibariyle şöyle minik bir şeyim var. Baya eskiden kalma. Şöyle. Şöyle Sharpie'lerim var 4 tane. Ay 3 tane. Dördüncü nerede acaba? Var mı dördüncü bilmiyorum ama şöyle 4 tane Sharpie'm var. Şöyle klipli toka var saçımı tutmayan. İç yani anladınız galiba işte yedek kıyafet gibi. Minik yeni not sticker, not defterim var. Bu çok tatlı. Bunu Hollanda'dan nereden almıştık? Hena'dan mı? Öyle bir yerden almıştık. Böyle bir sürü liste var içinde. Onun böyle kağıtları şöyle. Bizim açının kalemi, babam açıda çalıştığı için lisesinde o kalemden bir tane. Falım sakız gerekiyor.
Kitap ayrıcı olarak şey yaptığımız şu magnetlerden. Onu da zaten şöyle tamam. Tabletimin ekranını temizlemek için şöyle bir paketim var. Bunu uzun süredir kullanmıyorum galiba, artık kullanma zamanı gelecek. Şöyle bir şeyim var. İçinde neler var, ne var hiçbir fikrim yok. Para varmış. Hemen bunu cüzdanıma koyayım ben. Ha, makyaj bakım çantam gerekiyor. Şöyle Nivea'nın ruj şeyi. Ayna. Vegan ayna. Barbie'ler. Nedeni sormayın. Annemin eskiden kullandığı kremin boş hali mi? Çok boş gibi gelmedi bana ama. İçinden çıktı. Tamam, bir şey yok. Ve şöyle en sevdiğim bir tane kuzenimin verdiği lip balm gibi bir şey. Evde en çok bunlardan olan kişi benimdir. Kimse zaten böyle tür şey kullanmadığı için annem var evde kız olarak, başka kimse yok. Bir kedim Moka var, o erkek. Bir de babam var, o da biliyorsunuz erkek. Bu da böyle. Çok güzel kokuyor, inanmıyorum. Çok güzel kokuyor. Bir tane sıkmak bana yetiyor. Bu benim ilk şeyimdi. İkinciyi de birazdan gösteririm. Çantamcı çoğunluktan böyle. Bunu da gene aynı türden, gene onu yapmışım ama asarım diye düşünüyorum. Bant parçası. Tamam. Büyük bölme. Ay o kadar. Sıra burada en sevmediğim yerde. Kalmış fıstık parçacıkları. Hemen atıyorum. Polo. Kemanın içinde arkadaşım vermiş kullanmadığı için. Diş macunu ve diş fırçası. Okulda ara sıra dişlerimizi fırçalıyoruz sabahları. Ne olur ne olmaz.
Böyle almalıklar vardır ya, böyle alıp. Ve bunlardan çok güzel. Buradan buldum, inanmıyorum bunu. Bir de şöyle minik lastik şey. Şimdi bunları yerleştiriyoruz. Bunu öne koyuyorum. Falımı da öne koyuyorum. Aynen öne koyayım falımı gitsin de. Şunu öne koyacağım. Diş macunu ve diş fırçamı öne koyayım. Şu kalem ve silgileri koyacağım. Her zaman yazı yazdığım için gerek yok. Şu oyuncağı buraya atarım. Ay. Şunu koyayım öne. Ön bu kadar. Sıra bu büyük yerde, en sevdiğimiz yerde, her şeyin olduğu yerde. Yerde. İki tane notebook, buna bayılıyorum. Bu benim en sevdiğim çünkü içinde gerçek yazı var. Gerçek değil ama yani çok benzeyen bir yazı var. Bunu sadece arkadaşım, en iyi arkadaşım Leyla biliyor ve anneme göstermiştim diye hatırlıyorum ya da babama. Halı böyle halımın dükkanından aldık bunu. Çok tatlış. Bunları öne koyuyorum. Bunu da unutmayalım. Bunu koyacağım. Bunu koyacağım. Deneyeceğim de şu an yapmayı. Kim bilir belki bugün yapabileceğim. Yok, olmayacak arkadaşlar. Ben böyle durumları yapamam yani. Yarın bir de spor dersi var. En sevdiğim ders. O yüzden çok mutluyum. Yani okulun ilk gününde de güzel açılmış oluyoruz. Sharpie'lerimi kalem kutuma koyacağım. İlk çamaşırlarımı koyayım.
Makyaj. Para diyecektim. Çok güzel ya. Şimdi bakın. Bu. Ay yanlış aldım. Bu. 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 Ve bu. Hepsi uyumuyor mu şu an? Çok güzel uyumuyor mu birlikte? Anne. Çok güzel uyumuyor mu?
Hı hı.
Dördü.
Evet.
Bunları koyuyorum. Şu Sol de Janeiro'yu koyayım. Sol de Janeiro'yu. Şu Bomb Cream, bunu en son koyacağım. Bunu zaten banyoma aktıracağım. <laughs> Evet, ben kalem kutumu alıp geliyorum. Daha el çalışması var. En sevmediğimiz yer. Şöyle hemen. Kalem kutumda kısaca ne olduğunu göstereceğim. Şöyle gene Hollanda'dan, Hena'dan aldığımız şey. Ay şu peçetelerine koymayı unuttum. Hemen onu yerine koyayım. Kalem kutumda bunların çoğunu buradan almıştık ama bunu kırtasiyeden aldık. Böyle hiç ses çıkarmadan göstereceğim. Simli. Tohumlu. Bu. Minik tatlı şeyler de koydum içine. Şu minik tatlı yelpaze gibi. Şöyle bir şey. Ve arkadaşımın kendi eliyle yaptığı boba. Bunları hemen içine yerleştiriyorum. De bu bayağı güzel kokuyor. Koklamanızı tavsiye ederim. <laughs> Ne yapayım, çok güzel kokuyorlar. Ama bilin ki kötü yani koklamamız. Şöyle. Sharpie'lerimi de ekliyorum. Kapatıp en büyük göze koyuyorum. Sıra çalışmalarda.
İngilizce 8 sayfa. Türkçe, matematik gibi şeyler de 12 sayfa. Bu da Açı'nın bize verdiği dosya. Bence çok tatlı yeni dosyaları. <laughs> Büyük ve geniş. Benimki alttan yırtılmıştı. Evet, bu yırtılık. Mükemmel bir şey. Bunu öğretmenime haber vereceğim. Hilal öğretmenime. Evet, öğretmenime de içine koyuyorum. Sadece içine koymam gereken 3-5 şey kaldı. Hemen onları da alıp geliyorum. Bana 2 dakika verin. 3-5 şey değil ama ilk başta bir şey alacağım. O da bayıldığımız Sol de Janeiro'nun 61'i eşek boyu, kocaman boyu, yani en büyük boyu. Şimdi bir önceki gittiğimizde bunun tek bu boyu vardı. Yeni çıkmıştı. Bu boyu vardı. Bana bunu tavsiye etti. Ben dedim ki hadi alalım, çok da güzel kokusu var ama koklamamıştım. Bu 68'e benzediklerini söyledi. 68'e de biz ilk bayılmıştık. Annem biraz sıkıyordu yani. Sonra bunu aldık. Sonra bir dahaki gittiğimizde Sephora'ya bunun bir küçük boyunu bulduk. Yani şu 68'in olduğu boyunu bulduk. Ve onun da bir küçüğü var. Benim minik setlerde geliyor. Onu da gördük. Ama bence en iyisini aldık. En büyüğü. Hep en iyisidir. Daha çok az kullandım yani. Kapağını çıkartıp göstereyim. Daha çok var bunun bitmesine. Çok güzel bir kokusu var. Almanızı gerçekten tavsiye ederim. Bir de şimdi spor için ayakkabılarımı alıp ve poşeti alıp geliyorum. Valla şu an bunu hiç cüzdanıma koymak için bir hissim yok. O yüzden şu an bunu böyle kenara atacağım. Bunu da içine koyayım. Bana bu destek veriyor. Anı hatırlatıyor. Şöyle. Anı hatırlatıyor diyeyim. Bundan büyük anılarım vardı. Hollanda'ya bununla gitmiştik yarışmaya. Hemen geliyorum. Ayakkabılarımı alıp geliyorum.
Evet, ben geldim. Bu ayakkabılarımı da koydum. Şöyle mavi ayakkabılarımı da içine koyduysam tek olan şey bu video çektikten sonra ve yayınladıktan sonra bunu şarja koyacağım. Sabah kalkacağım. Tabletimi koyacağım. Sonra bitecek. O yüzden videomuzun sonuna gelmek üzereyiz. Sadece bir şey koyacağım çantama. Sonra da kapatacağım ama 2 dakika verin. Sadece bir şeye bakmak zorundayım. Hı, tamam. <laughs> Mesaj geldi zannettim. Kankimden. Sonra bunu da şimdi içine koyacağım. Düz. Ve yana çantam hazır. Bunu bir kenara koyacağım. Şöyle daha demin eski kılıfımı göstermiştim. Şimdi size yeni kılıfımı gösterip geliyorum. Bence bu çok yani <coughs> çok güzel kılıf. Eskisinin bayağı aynısı. Buna bayılıyorum. Mükemmel bir kılıf. Tavsiye ederim mavi sevenlere. Açık mavi ya da normal mavi gibi sevenlere. O zaman bugün videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.